Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası muhteşem görüntülerini getirdim. Bugünkü çekimlerden kamera arkası muhteşem set görüntüleri geldi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in çekimlerinden eğlenceli ve renkli kareler gelmeye devam ediyor. Set paylaşımlarını ben de anında sizler için getirdim. Yalı Çapkını setinde çekimler devam ederken e, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir paylaşımları yapmaya devam ediyorlar. Eğer sizler de sevilen çiftin birbirinden güzel kamera arkası set görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.